Evet arkadaşlar. Bir tepe bulduk ve yukarıya çıktık. Bulunduğumuz yerden inşaatın devam ettiğini, bütün faaliyetler son gaz devam ediyor.
Bütün faaliyetler son gaz devam ediyor.
Üçüncü bloğun arkasındaki şu siyah yere dün gelen mikser beton döktü. İş makinelerinin seslerini duyuyoruz. Siz de duymuşsunuzdur umarım. Hepinizin bilgisi olsun.
Sevgili dostlar, yaşam savunucuları, belki de çektiğim en güzel videolardan biri.
450 metre aşağıda olan milli parklara ait olan Sinpaş'ın işgalindeki kapı bugün itibariyle milli parklar tarafından kaldırıldı.
Bugün bir kazanımın sonucu utanç kapısının sorumluluğu Sinpaş'tan alındı.
Fakat gördüğünüz üzere 450 metre yukarıya tekrar aynı kapı kuruldu.
Milli Parklar geldi ve biz yaklaşık 450 metre daha içeriye geldik.
Biz şimdi nöbet tuttuğumuz alanda 450 metre ileriye aldık ve nöbetimize burada devam ediyoruz.
Bir mevzi daha kazandık. Şu anda yeni nöbet yerimizi buraya kuruyoruz.
Tabii gece nöbetinde çeşitli zorluklarla karşılaştık.
Bu güzel insanlar yeni nöbet yerini oluşturuyorlar.
Karşılaştığımız zorlukların başında içeride çalışan arkadaşlar bu işi size engel oluyorsunuz.
Bir arkadaşımız demeç veriyor ama bir utanç kapısı daha var.
Biz buraya para kazanmaya geldik, ekmeğimizle oynuyorsunuz diyerek kendilerini savunmaya çalıştılar. Biz onlara arkadaşlar burası Milli Park.
Bu kapıya lütfen iyi bakın.
Sizin evinize, köyünüze, tarlanıza, arazinize, iş tanımadan gelip de inşaat kabul eder misiniz?
Çünkü Sinpaş'ın kurduğu bu kapı hala Milli Park işgalini yapıyor.
Bir böyle olmadı.
Kendi tapulu arazileri buradan yaklaşık 250 metrekare daha aşağı, 250 metre daha aşağıda.
Yine bize hak verdiler. Şimdi bugün yeni mevzimizi kazandık. Şimdi hedefimiz de bu kapının kaldırılması, Milli Parkların komple halka açılması ve Marmaris'te, Marmaris'te Milli Park'a sahip.
Şu anda hala Milli Park'ı işgal etmeye devam ediyorlar. Yeni hedefimiz bu utanç kapısının da kaldırılması olacak.
Evet, dün akşamleyin beton makinesi geldi.
Lütfen bunlar da kayıtlara geçsin.
Görüntülerini aldık.
Biz 5.
Zabıtaya haber verdik.
günü tamamlamak üzere olduğumuz nöbetimizin şu dakikalarında yeni nöbet alanındayız.
İçeriye beton mikserinin girdiğini ve içinin betonun çalışma vaziyetine
Bir mevzi daha kazanmış olarak herkese bolca selamlar, sevgiler.
dün akşam içinde zabıtalar kontrole geldiler.